C. Düzeltme dalgası. Şu düzeltme dalgası. Eğer Market Structure Break'i geçmezse yükselişin buradan toparlandıktan sonra devam edeceği düşünülür ve buradan yeni bir itki hareketi başlayacağını, yeni bir şu hareketin tekrar başlayacağını biz öngörürüz. Fakat eğer A B C düzeltmeleri market yapı değişimi olan seviyeyi, şu seviyeyi, şu alanı aşağı doğru kırıyorsa artık market yapısı biz tamamen değişti. Bir yüksek ihtimal buradan düşüş hareketleri başlayacak diyebiliriz. Ama burada unutmamamız gereken önemli bir detay var, önemli bir husus var. Market Structure Break kırıldıktan sonra piyasa yukarı doğru hareket edebilir. Bu bir yükseliş hareketi değildir. Bu bir likidite tuzaklarıdır. Bu bir düzeltme hareketidir. Belli bir yükselişten sonra, insanları likit ettikten sonra tekrar aşağı doğru daha derinlere satışlar gelebilir arkadaşlar.